Full Enerji'ye hoş geldiniz. Beşiktaş'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Valerien Ismael önümüzdeki yıl takımı üç beş iki sisteminde oynatacak. Top rakibe geçtiği zaman da üç altı bire dönecek. İşte bu teknik varyasyonlara uygun oyuncular şu anda transfer gündeminde Beşiktaş'ta. Evet, Valerien Ismael'in kafasında bazı oyuncular var. Zaten bu isimleri de yönetim de rapor şeklinde paylaşıyor. Scout ekibi olsun, Ceyhun Kazancı olsun, onlar da yetenek avında çok değişik oyuncular buluyorlar. Şu anda e, futbol dünyasında pek bilinmeyen oyuncular Beşiktaş'ın radarına girmiş bulunmakta. Zaten hatırlayacaksınız, bir iki hafta öncesinde Başkan Ahmet Nur Çebi bir basın toplantısı düzenlemişti ve burada takımın borcunun dört nokta üç milyar T L olduğunu, dolayısıyla yıldız transfer yapmayacaklarını, yıldız transfer yaratacaklarını açıklamıştı basın mensuplarına. Şunu söyleyebiliriz, Beşiktaş'ın transferdeki hedefi maliyete uygun, hatta mümkünse bonservisi elinde olan oyuncular olacak ya da genç bir iki sene kullandıktan sonra Avrupa'ya güzel paraya satıp kasasını doldurabileceği oyuncular olacak. İşte bu şekilde bir transfer listesi oluşmuş durumda Beşiktaş'ta. Keşke mali durumlar böylesine berbat durumda olmasaydı da daha farklı haberler yapabiliyor olsaydık. Mesela Beşiktaş Neymar'ın peşinde, Mbappe'nin menajerleri Beşiktaş'ın kapısını çaldı şeklinde haberler yapabilseydik. Olur mu bir gün? Bakalım. Peki biz rüyadan uyanalım ve gerçeklerle yüzleşme zamanı geldi. Beşiktaş'ın transfer gündeminde yazılı ve görsel medyada hangi isimler öne çıkarılmış, hangi isimler izleyicilere, okuyuculara lanse ediliyor? Bunları paylaşma zamanı geldi. Ha, bir de güzel bir haberimiz var sizlere. Beşiktaş çok önemli bir oyuncunun işini bitirmek üzere. Uzun süredir zaten transfer gündemindeydi Beşiktaş'ın. İlerleyen dakikalarda, videomuzun ilerleyen bölümlerinde bu ismi de sizlerle paylaşacağız. Peki başlayalım o zaman. Bakalım şu son günlerde Beşiktaş'ın transfer gündeminde hangi isimler var, kimler konuşuluyor, kimler yazılıp çiziliyor. İşte bu oyunculardan bir tanesi Santos'un defans oyuncusu Devkule. bir doksan dört boyu var. Bulutlara değecek adam neredeyse. Kim? Robson Reis. Evet, Beşiktaş'ta adı yazılıp çiziliyor bu oyuncunun. Detayları izliyoruz. Vida takımdan ayrıldı ve onun yerine stoper arayışları devam ediyor Beşiktaş'ta. Rota Brezilya'ya çevrilmiş durumda. Kara Kartal'ın listesine giren son isim Santos'un yirmi iki yaşındaki stoperi Robson Reis oldu. Galatasaray'ın da listesindeydi bu oyuncu fakat transferini seçim gündemi yoğunluğundan dolayı gerçekleştiremediler. Takımında istikrarlı olarak forma şansı bulamadığı için ayrılmaya sıcak bakıyor ve menajerler tarafından da siyah beyazlara önerilmiş durumda. Teknik direktör Valerien Ismael bir doksan altılık stoper için onayı verdi. Yönetimde Santos'la hemen görüşmeye geçti ve Brezilya ekibinin oyuncu için bir buçuk milyon euro bonservis bedeli istediğini öğrendi. Pazarlıklar tabi devam ediyor. Siyah beyazların şu anda beş yüz bin euroluk teklifi Brezilyalıların masasında durmakta. Oyuncudan bahsedelim kısaca. Tam olarak adı Robson Alves Reis. Futbola iki bin yirmide ülkesinde Vocem adlı kulüpte başlamış. Sonrasında ise Santos'a kiralanmış. Şubat iki bin yirmi birde cüzi bir miktarla, hemen söyleyelim rakamı, otuz bin dolar karşılığında bonservisi alınmış. Geçtiğimiz sezon A takıma yükseldi. Brezilya futbolunun gelecek vadeden isimlerinden bir tanesi olduğu söyleniyor. Takımıyla iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi var. Bu ek bilgiyi de sizlere aktarmış olalım. bir doksan altı boyunda olduğunu söylemiştik zaten Robson Reis'in. Dolayısıyla hava toplarındaki başarısı ve tekniğiyle ön plana çıkmakta.
Evet, Beşiktaş kabus gibi geçen sezonun ardından en çok sıkıntı yaşadığı bölgelerden bir tanesi biliyorsunuz forvet hattıydı. Michy Batshuayi evet büyük umutlarla gelmişti ama bayağı bir kaçırdı. Tonlarca kaçırdı hatta. Kaçırdıklarının yarısını atmış olsaydı en kötü ihtimalle Beşiktaş muhtemelen Avrupa kupalarına katılma hakkını cebine koymuş olacaktı. Olmadı. Artık önümüzdeki sezon bu gol yollarında yaşanan sıkıntıyı bertaraf etmek istiyor yönetim. Nokta atışı bir transfer hedefleniyor. Alexander Sörloth konusunda harika gelişmeler var. Çok güzel gelişmeler var. İlerleyen bölümlerde bunu paylaşacağız sizinle birlikte. Ama transferde her sonuç olabiliyor. Gelecek dediğimiz gelmiyor, gelmez dediğimiz geliyor. İşte Alexander Sörloth konusunda da bir sıkıntı yaşanırsa Beşiktaş'ın B planı hazır. Wout Weghorst. Evet, bu adam birazdan izleyeceksiniz zaten, özellikle kafa golleriyle öne çıkıyor. Harika kafa golleri var. Bakalım bu oyuncunun transfer detaylarında neler yazılıp çizilmiş, neler konuşuluyor. Hadi izleyelim. Forvet için arayışlarına devam ediyor Beşiktaş ve forvet hattı için bildiğiniz üzere listenin ilk sırasında Alexander Sörloth ismi yazıyor. Fakat Norveçli ile anlaşma sağlanamazsa Kara Kartal'ın B planı da hazır. Evet, Sörloth konusunda güzel gelişmeler, güzel haberler var. Videomuzun ilerleyen bölümlerinde paylaşacağız bunları ama olur da bu transferde bir aksilik çıkarsa, çünkü bu da bir olasılık, rota bu kez İngiltere'ye çevrilecek. Evet, yazılı ve görsel medyamızda sıklıkla bu ismi duyuyoruz. Burnley'in oyuncusu Wout Weghorst şu anda Beşiktaş'ın radarına girmiş durumda. Hatta Ceyhun Kazancı'nın oyuncuyla ön protokol imzaladığı da gelen haberler arasında. yirmi dokuz yaşındaki golcünün yıllık maliyeti üç milyon euro. Oyuncunun kulübü Burnley'e ise kiralama bedeli olarak iki buçuk milyon euro ve satın alma opsiyonu bir teklif önerilecek. Bu arada satın alma opsiyonunun altı milyon euro olduğu söyleniyor. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Evet, özellikle altını çiziyoruz. Teknik direktör Valerien Ismael'in önceliği Sörloth. Eğer Sörloth olmasa Weghorst'un hemen kadroya katılmasını istiyor. Beşiktaş'ın transfer gündemine sadece yurt içinden değil yurt dışından da ilgi var. Tutto Mercato bir haber yapmış. Zeki Amdouni, Schalke ve Club Brugge'ün bu oyuncunun peşinde olduğu, hatta üçüncü takımında Beşiktaş olduğu, önümüzdeki yıl yabancı sınırlaması değiştiği için yerli oyuncuların Beşiktaş'ın da merceği altında olduğu için bu oyuncunun da transferi bitebilirmiş Tutto Mercato'ya göre. Haberin detaylarını izliyoruz. bir seksen beş boyundaki futbolcu İsviçre'nin Süper Lig ekibi Lausanne'de forma giyiyor. Kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunmakta. Özellikle bu sezon performansıyla dikkat çekti Muhammed Zeki Amdouni, otuz sekiz resmi maçta on beş golü bulunuyor. Henüz A milli takım tercihini yapmadı Zeki Amdouni. Türkiye U yirmi bir'de bir, İsviçre U yirmi bir'de ise sekiz maçta görev aldı ve İsviçre milli takımı adına altı da golü bulunmakta. Güncel piyasa değeri bir milyon euro. Bu arada bilgisini aktarmış olalım. Türkiye Futbol Federasyonu Zeki'ye Türk milli takımında forma giymesi için teklifini yaptı ve oyuncunun cevabı beklenmekte. Transferiyle alakalı ise Tutto Mercato bir haber yapmış. yirmi bir yaşındaki futbolcuya Club Brugge ve Schalke ile birlikte Beşiktaş'ın ilgisi olduğu paylaşılmış. Hatta önümüzdeki yıl yabancı sınırlaması değişip Türk oyunculara ağırlık verileceğinden bu transfer için Kartal'ın daha çok bastırdığı da aktarılmakta ilgili haberde.
Zeki Amdouni, Tutto Mercato'nun paylaşmış olduğu bir haberdi bu. Tutto Mercato'yu bir kenara bırakıyoruz. Geçiyoruz Mısır medyasına. Mısır medyası da Beşiktaş'la alakalı bir haber yapmış. Şöyle ki Ramadan Sobhi, Mısır birinci Ligi Pyramids takımının oyuncusu. Bu oyuncunun Beşiktaş'ın radarında olduğu, hatta Beşiktaş'ın bu oyuncunun menajeriyle iletişime geçtiği yönünde haberler var Mısır medyasında. İzliyoruz. Evet, Valerien Ismael gelecek sezon bu sezon olduğu gibi takımı üç beş iki oynatacak ve bu taktiğe uygun oyuncular araştırılmakta. Özellikle de kanat bölgesine büyük önem veriyor Fransız çalıştırıcı. Skor bulabilen, pres yapan, her maç on iki kilometrenin üstünde koşabilen, fizik gücü yüksek bir oyuncu istiyor. Mısır basını da böyle bir oyuncuyu Beşiktaş'a yazmış. Ramadan Sobhi. Yıldız futbolcu iki bin yirmide beş milyon euro bedelle Mısır'ın Pyramids takımına transfer olmuştu. Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri şu anda üç milyon euro. Sobhi bu sezon on beş maçta iki gol üç asistle oynadı. Bakalım Mısırlıların bu transfer iddiası gerçekleşecek mi? Bunu bekleyip göreceğiz. Beşiktaş'ta hedef nokta atışı bir golcü kadroya katmak demiştik. Zaten birçok alternatif gündeme geliyor. Hemen hemen her gün geliyor desek yeri var. İşte bir oyuncu daha var ki o da Beşiktaş'ın yakın radarında ilgisi bulunmakta. Alexander Sörloth konusunda bir sıkıntı yaşanırsa bu oyuncu devreye girecektir. Bu oyuncu markajı alınacaktır. Evet, Milan Djuric, Salernitana'nın oyuncusu, sözleşmesi sona eriyor Haziran sonunda ve Beşiktaş bu oyuncuya da ilgi göstermekte. Beşiktaş'ta yeni sezon için transfer çalışmaları sürüyor ve öncelik bildiğiniz üzere forvet hattında. Siyah beyazların bir süredir Salernitana ile olan sözleşmesinin sonuna gelen Milan Djuric için girişimleri vardı. Güzel haber, artık bu transferin işini bitirmeye oldukça yakın Kara Kartal. Salernitana News'un haberine göre İtalyan ekibi Milan Djuric'e sözleşme imzalatıp oyuncusunu takımda tutmak istiyordu. Fakat ikna etme noktasında Beşiktaş'ın da önemli bir rakip olduğu paylaşılmakta söz konusu haberde. Evet, aynı haberin devamında ise Beşiktaş'ın dışında iki İngiliz kulübü de boşnak oyuncuya tekliflerini sunmuş durumda. Kariyerinden kısaca bahsedelim. iki bin on sekizde Bristol City'den Salernitana'ya transfer olmuştu Djuric. Bu sezon Serie A'da çıktı, toplam otuz üç maçta beş gol beş asistlik skor katkısı sağladı. otuz iki yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise bir buçuk milyon euro. Evet, dedik ki önümüzdeki yıl Beşiktaş nokta atışı bir golcü kadroya katacak ve artık önümüzdeki yıllarda leblebi gibi gol atacak Beşiktaş. İşte böyle bir oyuncu zaten uzun zamandır Beşiktaş'ın gündemindeydi, radarındaydı. Kimdi o? Alexander Sörloth. Çok güzel haberler var. Mutlu sona çok yakın Beşiktaş bu transferde. Leipzig kulübüyle ciddi anlamda bir aşama kaydedilmiş durumda. Anlaşmaları an meselesi. Zaten Sörloth gelmeye dünden razı. Oyuncu maaş konusunda herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor. Evet, mutlu son çok yakın. Bu transferin yüzde seksen yüzde doksan bittiğini söyleyebiliriz. Camiaya hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artık Sörloth atsın, taraftar coşsun diyelim. Hadi bakalım bu haberin detaylarında neler var neler yok. Bu güzel haberi de paylaşalım sizinle.
Beşiktaş yönetimi Sörloth transferinde kulübü Leipzig'i ikna etmiş durumda. Bu arada Norveçli golcüye yıllık üç milyon euro maaş verilecek. İspanyol gazetesi El Diario Vasco da doğruluyor bu haberi. Beşiktaş'ın Sörloth'la her konuda anlaşmaya vardığı ve yıllık üç milyon euro maaşla el sıkışıldığı bilgisi yer almakta. Sörloth'un kulübü Leipzig'le pazarlıklar devam ediyor fakat iki kulüp arasında ciddi aşamalar kaydedilmiş durumda. Daha önce Trabzonspor formasıyla kırk dokuz maçta otuz üç gol ve on asist kaydetmişti Sörloth. Bu müthiş performansın ardından bildiğiniz üzere Leipzig'e transfer olmuştu. Leipzig'te kırk iki maçta sadece dokuz golde kalınca gözden düştü. Sonrasında ise biliyorsunuz Real Sociedad'a kiralandı. Burada da işler yolunda gitmedi. kırk dört maçta sadece sekiz gol atabildi ve gelinen noktada Leipzig artık oyuncuyu elden çıkarmanın hesaplarını yapıyor. Valerien Ismael önderliğinde Trabzonspor'daki parlak kariyerine Beşiktaş'ta devam edebilir Sörloth. Bu iş yüzde doksan bitti diyebiliriz. Beşiktaşlara hayırlı olsun diyelim. Son bir cümle daha kuralım. Sörloth atsın, taraftar coşsun.